Amerika'da İngilizceyi öğrenmenin en kısa ve en pratik yolu, öncelikle dili öğrenmeye nereye gittiğinizden ziyade, ki ben Amerika için anlatıyorum, gittiğinizde devam ettiğiniz dil okulunun yanında neler yaptığınızla alakalı. Dil okuluna devam ederek temel ve genel anlamda bir gramer eğitimi alıyorsunuz. Fakat belli bir süre sonunda bildiğiniz üzere oraya gelenler de zaten İngilizce öğrenmeye geliyor. Hani onlar da İngilizce bilmiyor. E hoca deseniz o zaten her şeyi herkes anlasın diye tek tek anlatıyor. O yüzden bu dil okullarının yanında halkla gerek sosyal gerek kültürel anlamda iç içe olabileceğiniz işte restoranlık işleri, kütüphaneler, alışveriş merkezleri, çalışma imkanınız varsa çalışırsınız, çalışma imkanınız yoksa da gönüllü olabilirsiniz. Halkla bizzat iletişimde olabileceğiniz bütün işler. Sonuçta birinci ağızdan hemen yerlilerden kelimeleri, cümleleri, kullanışları duyup bunları bizzat sizin pratik yapmanız okuldaki tecrübeden çok çok daha fazla pratik getirecektir size. Atıyorum, hemen buraya gelir gelmez restoran işinde çalışmaya başlayan bir insanın 1,5-2 sene sonra halkla bizzat iç içe olduğu için çok iyi bir aksanı olabiliyor. Ha bir de arkadaşlar, bu kapsamda utanma çekinme olayına gelelim. Kesinlikle yeni bir dili öğrenirken kelimedir, cümledir, işte her şey mükemmel ol. Çekinmeyin diyorum. Görüşmek üzere, selamlar.